Evet değerli dostlar, beklenen gün geldi. Şimdi bugün müthiş bomba açıklamalarla karşınızdayım. Hemen konuya gireceğim çünkü bu video uzun olacak arkadaşlar. Çünkü gerçekten tarihi bir video. Özellikle mineral ve doğal boşluk ve yapay boşluk, insanların yapmış olduğu yapay boşluk hakkında dehşet bilgiler vereceğim. Arazide bütün yapacağımız işleri kolaylaştıracak size tüyolar vereceğim birazdan inşallah. Fakat bana gelen sorulardan ve konuştuğum telefon görüşmelerimden takipçilerimin neredeyse %80'i %90'ının çubuğu bile yok. Olsa bile nasıl kullanacağını bilmiyor. Ne çubuğu var diyorum sende, pirinç midir, çelik midir, bakır mıdır onu bile bilmiyor. Hemen bu çubuklar hakkında size kısa genel bir bilgi verdikten sonra hemen konumuza girip arazide karşılaştığımız çubukların çarpı yaptığı boşluk, mineral, su, oksit, bunların ayrımını nasıl yapabiliriz? Hemen ona geçeceğim arkadaşlar. Hiçbir yerde duyamayacağınız bilgiler birazdan burada Allah'ın izniyle. Şimdi değerli dostlar, bu çubukların yaklaşık 1000 yıllık geçmişi var. Çubuklarla 1000 yıl öncesinden başlayan kişiler su bulmaya, boşluk bulmaya başlamışlar. Bunu keşfetmişler. Ve günümüze kadar gelen süreçte de metalin bulunduğunu, suyun, boşluğun, hatta altının bulunduğu, çünkü frekansın yaydığı her şeye hassasiyet gösterdiği tespit edilmiş. Ama ne yazık ki daha bilim bunu kabul etmiyor. Şu anda literatürde yeri yok ama diyelim bu koca karı ilaçları gibi saydığımız şekilde nasıl koca karı ilaçları faydalıysa bu da aynı şekilde bizler için çok faydalı. Şimdi gel Ahmetciğim. Bakın şu çubukları göstereyim. Önce genel bir bilgi veriyorum. Şöyle gider misin oraya? Yavaşça çubukları çek şöyle. Çek, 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 çek. Evet, gel şimdi bana Ahmetciğim. Geç böyle. Şimdi arkadaşlar bakın size kısaca şöyle söyleyeyim. Elektrot çubuklar vardır biliyorsunuz, kaynak yapılan. Bunlar da doğal olarak diyorum, neredeyse doğal değil de magnezyum bunlara katıyorlar. Bu magnezyum kattıkları için boşluğa ve suya gitme ihtimalleri daha çoktur. Ve bakır çubuklar metale gitme özelliği fazla yoktur arkadaşlar. Bakın burada çok yanıltıcı bilgiler dolaşıyor piyasada. Bunları da görüyorum. Metale fazla gitmez. Fakat boşluk, yapı, su bulmada 10 numaradır bakır çubuklar. Krom ve alüminyum çubuklar arkadaşlar, bunlar da çok güzel bir şekilde boşluğa giderler. Fakat ne yaparsanız yapın minerale gitmesine engel olamazsınız.
Ve pirinç çubuklar. Pirinç çubuklar 10 numaradır arkadaşlar. Hem boşluğa, metale, suya harika bir tepki verirler. Mutlaka bir pirinç çubuğumuz olması gerekiyor. Ve ayrıyetten pirinç çubuğun yanında da çelik çubuklar arkadaşlar. Yani demir metali. Zaten demir çeliğin ham maddesidir arkadaşlar. Bu paslanır. Normalde bu demir paslanır. Fakat ısıtıldığı zaman biliyorsunuz o kılıçlar yapımında falan ısıtıldığı zaman, işlem gördüğü zaman çeliğe dönüşüyor. İşte bizde çelik metali de müthiş bir şekilde metale gitme özelliğiyle mutlaka pirinç çubuğumuzun yanında bir de çelik çubuk bulundurmamız gerekir. Bakın şimdi bunlar benim pirinç çubuklarım. Burada da görüyorsunuz. Bakın çelik çubuklar var. Şurada bakır çubuğum var. Şunu da söyleyeyim. Bunlar bakın şu gördüğünüz çelik çubuk. Daha bugün 2 saat önce bunu kendi ellerimle yaptım. Bakın. Bunun tutacak kısmı özel alüminyum alaşımdan ve içinde daha değişik alaşımların bulunduğu, her yerde bulunmayan, normal satıcılarda bulunmayan bir sistem. Bunu ben kendime özel kullanıyorum. Siz ama bakır veyahut da çelik boru kullanabilirsiniz. Bakın bunları da bu şekilde kendim yaptım. Ve beni ilk destekçilerimden, ilk takipçilerimden Ali Karaöz kardeşime ve benden ilk çubuk isteyen Ali Karaöz kardeşime de bu çubuklarım hediyemdir. Bu tutacaklarıyla beraber kargo ücreti de bana olmak üzere tamamen ücretsiz olarak kendisine hediye ediyorum. Hayırlı olsun. Şimdi diğer çubuklarda arkadaşlar yine benim kendi kullandığım çubuklar ve kendi arkadaşlarımın, benim ekipte olan arkadaşlarımın kullandığı çubuklar. Araziye çıkarken en az 2 tane çelik çubuk, bir tane bakır, bir tane de pirinç çubukla çıkıyorum. Ve hemen kısaca şunu da söyleyeyim. Hemen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın burası anten kısmı 35 santim olacak. Burası 6 santim olacak. Birer metre internetten bile sipariş ettiğiniz zaman 35, 6'da burası 41. 41 santimden bunları kesiyorsunuz. 6 santimini büküyorsunuz. Şu şekilde 11-12 santim, 10 santim şuradan burası 4 milimse bu da 5 veyahut da 6 milim olarak olacak şekilde boruyu kesiyorsunuz, tutuyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Ve minerale gitmemesi için bu yaptığımız özel burada bir mineral bağlı. Bunu da bugün açıklayacağım. Biraz sonra açıklıyorum arkadaşlar. Bugün bomba açıklamalar var. Takip edin, izlemeye devam edin. Lütfen videoyu kaydedin. Şimdi değerli dostlar ben hemen pirinç çubuklarımı şöyle alayım. Bakın. Karıştırmıyoruz. Bu sağ elimizle, bu doğal artıdır arkadaşlar. Sağ elimizle tutuyoruz. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Çelik çubuklarımızda ilk başlayanlar için 3 milim olması yeterli. Bakın şurası da 40 santim olacak. Burası da 7 santim arkadaşlar. Ona göre de borusunu kestirirsiniz. Hemen şimdi bu konuyu Ve açıklığa kavuşturduktan sonra hemen geçiyoruz. Artık benim de sabırsızlanıyorum ben de. Ayrıca bu çubukların hala anlamayanlar da varsa bana özelden yazabilirler. Veyahut da Messenger'dan sesli olarak da yine herkese değil tabii, yüzlerce mesaj var. Yüzlerce arayan var. Ama elimden geldiği kadar açıklamaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim çubuklarla herhangi bir yer tespit ettik. Bunun su mu yoksa boşluk mu olduğunu nasıl anlarız? Şimdi gel Ahmetciğim öyle. Dur orada. Şimdi ben burada şöyle bir su tespit ettim arkadaşlar. Daha önceden, bir ay öncesinden. Bu aşağıda dere var. Şu yukarıdan dağdan gelen bir sürü pınar var. Dereye dökülüyor. Size örnek vereceğim şimdi. Bakın böyle geldiğinizde, şimdi geldik. Bakın ben tam o suyun oradayım. Geleceğim şimdi şurada. Bakın şurada su var. Adımınızı attığınız zaman hemen açılıyorsa, açıldığı zaman yine de bakın ne olursa olsun, eğer hızımızı aldığımız zaman geldik. Çubuğumuzu tuttuk. Diyelim ki bak şu anda kendim kapatıyorum. Kapandı. Hiç durmayın arkadaşlar. Buradan hemen ayağınızla bir işaret bırakın. Veyahut da yanınızdaki bir kişi sizi hiç uğraştırmadan oraya bir taş, bir işaret koysun. Siz yürümeye devam edin. Böyle yürümeye devam ettiğiniz zaman eğer ki biraz sonra 2-3 metre sonra açılırsa orada zaten boşluk var demektir. O zaman çubukları bırakıp boşlukla uğraşabilirsiniz. Ama boşluk yapmıyorsa yine devam edeceksiniz. Açıldı çubuklar. Bakın bir daha söylüyorum. Geldiniz böyle kapandı. Şu anda kendim yapıyorum. Adım attınız, açıldı. Devam edin. Oraya işaret koyun, devam edin. Hiç durmayın. Hazır bu ivmeyi kazanmışken devam edin. Bütün her yeri gezin. Nerede kapandıysa yine siz devam edin. İşaretleyerek devam edin. Ondan sonra bir nefes alarak bu işaretleri nasıl ayıklayacağız? <coughs> İşte diyelim ki burada kapandı. Bakıyoruz. Burada gerçekten bir su var arkadaşlar. Şurada damar da oradan geliyor. Şu şekilde döndüğümüz zaman herhangi bir tarafına bakın bu böyle gidiyor. Bak şu anda su damarının üzerindeyiz. Devam et Ahmet. Heh. Bakın bu su damarı böyle devam ediyor arkadaşlar. Ve normalde 10 metre, 15 metre zaten aşağıda olur. Bir de biliyorsunuz siz bu sağ ayağımızda derinlik alma ölçüsünü de biliyorsunuz. Hani şu şekilde. Böyle yaptığımız zaman 10-15 metrenin üstündeyse zaten bu su damarıdır arkadaşlar. Şimdi bu suyu bu şekilde halletmiş olduktan sonra çok basittir bunu ayıklamak. Şimdi boşluğa geliyoruz. Bakın burada da can alıcı bilgiler vereceğim şimdi. Şimdi doğal boşluk, bunu gerçek boşluğun orada yapalım Ahmetciğim, gel. Gel Ahmet.
Bakın arkadaşlar, burayı daha önce göstermiştim. Burada şey var, foseptik çukuru var. Tamamen sıfırda. Burada boşluk var. Şimdi doğal boşluk her zaman şu şekilde zikzaklı olarak yansıma yapar yeryüzüne. Ama insanların yapmış olduğu boşluk keskin virajlar verir arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi biz burada işte görüyorsunuz zaten boşluğu. Bakın böyle gidiyoruz sağ elimizle. Boşluğun kenarında gidiyoruz tespit ettiğimiz yerde. Bakın. Ucuna geldiğimiz zaman bakın. Bakın. Ahmet göster. Bakın keskin bir dönüş yaptı. Yani burada sivri bir uç var. Gördünüz. Şimdi buradan geliyorum böyle. Tekrar devam ediyoruz. Bakın çubuğu tamamen serbest bırakıyoruz. Bakın. Şu anda Ahmet göster Ahmet. Bakın. Şurada keskin bir dönüş yaptı. Tamam. Biraz geri. Şurada keskin bir dönüş yaptı arkadaşlar. Bu da demektir ki burada el yapımı bir boşluk var demektir. Fakat şu şekilde geldiğiniz zaman bakın. Şu şekilde geldiğiniz zaman o bir boşluğun üzerinde böyle gezdiğiniz zaman bakın şu şekilde yalpalama yaparsa, şöyle yalpalama yaparsa bak. Şu an elimde ben kendim yapıyorum. Şu şekilde yalpalama yaparsa, yani oval bir boşluk çizerse, keskin bir boşluk çizmez ise orası doğal boşluktur arkadaşlar. Onunla ilgilenmeyin. Bunun en basit ayıklama yöntemi budur. Bir de ayrıyetten burada gerçek bir boşluk, insan yapımı bir boşluk varsa onun da mutlaka bir girişi vardır. Peki bu girişi nasıl bulacağız? En çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Bu girişi <clears throat> normalde bulmak imkansız değildir arkadaşlar. Kuzeydoğu tarafında genelde kapı yaparlar. Fakat biz bu kapının girişini nasıl buluyoruz? Bakın diyelim ki burada yapay bir boşluk var. Biz de bunun 2-3 metre üstündeyiz. Kapıyı duvar şeklinde kapı yapıldıysa eğer, genelde bu çoklu mezarlarda olur arkadaşlar. 2 tane, 3 tane, 4 tane mezar odasında şu şekilde kapı yaparlar ve duvar yaparlar. Fakat bazen tek kişilik odalarda ise sadece kayadan kapak yaparlar. Şey olmaz, duvar olmaz. Onu artık tespit edemeyiz. Sadece neyi tespit edebiliriz? Bu şekilde bakın örülerek yapılmış olan giriş, örülerek bir duvar yapılmış bir girişi tespit edebiliriz. Onu da nasıl tespit edebiliriz? Boşluğumuzda çubuğumuzu böyle alıyoruz. Bakın zaten direktman hemen kapanır. Diyelim ki şurada bir boşluğa denk geldik. Bakın. Kapağa denk geldik. Ben bunu kendi elimle yapıyorum şu an. Duvar işareti yapar arkadaşlar burada. Kesinlikle onu kaçırmaz. Burada açıldığı zaman tekrar açılır. Sonra tekrar duvar işareti yapar. Ve anlarız ki o ikisi arasında giriş vardır. Bunu da mutlaka ihmal etmeyin. Çok dikkatli davranın değerli dostlar.
Şimdi bunu da hallettikten sonra gelelim bizim korkulu rüyamız minerale arkadaşlar. Şuraya bağladığımız minerali de artık açıklıyorum. Değerli arkadaşlarım, gönlü güzel değerli dostlarım. Buraya bizim bağladığımız hayvanların yediği, yaladığı kaya tuzunu bağlıyoruz. Bu kaya tuzunda 300'den fazla çeşit mineral var ve minerallere karşı bizi gitmesine karşı aşırı derecede bir koruma sağlıyor. Şimdi bir de bize gelen sorular var, bana gelen sorular var. Diyorlar ki abi biz elimize altın alıyoruz, altına gidiyor. İşte demir alıyoruz, demire gidiyor. Mineral alınca da minerale gitmez mi diyorlar. Evet, çok haklı bir soru. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu sadece mineral için geçerli. Niye onun için geçerli? Toprağın altında neredeyse %100 mineral olduğu için. Mineralsiz hiçbir toprak yok. Ve biz araziye çıktığımızda, çubuğu tuttuğumuzda çubuklar yoğun mineral frekansına maruz kalıyor arkadaşlar. Ve biz de bunu güçlendirici bir şekilde o frekansları daha çok almak için bir anten gibi bu hayvan tuzunu bağladığımız zaman da birbirlerine etkileşime giriyorlar. Ve bir zaman sonra hemen hemen sonuç beklemeyin. Bakın 10 gün sonra 15 gün sonra <coughs> bağışıklık kazanıyor arkadaşlar. Nasıl şöyle bir örnek vereyim. Bizim bir ses duyarız değil mi bunu? Ayda yılda bir ses duyduğumuz zaman çok irkiliriz. Ama o sesi sürekli duyarsak artık alışır kulağımız. Aynı onun gibi değerli arkadaşlar. Ve onun için bu mineralde yapmamız gereken 4 tane iş var. Hemen kısaca onu da söyleyeyim. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum ama bakın hızlı konuşuyorum. Sırf uzamasın diye ama lütfen iyi anlayın, iyi dinleyin. Şimdi bu mineralden kurtulmak için önce bu tuzu bağlıyoruz. Bakın tutacak yerimize de bağlıyoruz. Haznesi olanlar hazneye koyuyor arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz? Şimdi birazdan onu da göstereceğim. Ne yapıyoruz? Mineralli toprağı alıyoruz. Bir saklama kabına koyuyoruz ve onun içine gömüyoruz. Hatta onu da orada göstereyim. Gel Ahmet. Gel. Orada kaldı. <coughs> Bak. Bakın arkadaşlar. İşte şu gördüğünüz. Bakın. Burada çubuklarımızı buraya yerin altından, bakın üstünden değil. Yerin altından 40-50 santim, mümkünse 1 metre altına aldığımız toprağı alıyoruz. Çubukları oraya yatırıyoruz. Ve çubuklar oradaki minerale karşı bağışıklık kazanıyor. Bütün kış boyunca oraya yatıralım arkadaşlar. Ayrıyetten arama tarama yapmaya çıktığımız zaman da cebimize şu yumruk kadar bir kaya tuzu koyalım arkadaşlar. O da çok faydalı ve bu da yetmiyor. Şüphelendiğimiz bir yer olduğu zaman yeri bir 30-40 santim kazıp oradan taze mineralli toprağı alıp şu sağ çubuğumuzla elimizde tutalım. Bir kere de öyle bakalım. Bakın bunları yapmak zorundayız. Bu minerali artık yenmek zorundayız arkadaşlar.
Şimdi mineral konusu da böyle olduktan sonra kaldık oksit ve değerliyle baş başa kaldık arkadaşlar. Şimdi bu oksiti kesinlikle yenemiyoruz. Daha önce de söyledim ya, bu oksit bize aynı altının frekansını yayıyor arkadaşlar. Şimdi diyorlar ki bazı arkadaşlar da elimize oksit alsak ne olur? Ya <laughs> eline oksit alsan yine oksite gider veyahut da altına gider. Yani bir şey fark etmiyor. Eline ha altın almışsın ha oksit almışsın. İkisi de frekans yayıyor. Bir de şimdi aklıma geldi. Çubuklarının haznesine kemik falan dolduranlar var. Artık kemiğe gitsin diye mi? Veyahut da kemiğe gitmesin diye mi? Böyle bir safsata yok. Kemiğin bir frekans değeri yok. Ne isterseniz 10 ton kemikle dolaşın, kemiğe gitmez veyahut da gitmemezlik yapmaz. Çünkü bunun frekans değeri yok arkadaşlar. Şimdi size de şöyle diyorum, bakın oksiti yenen makineler satmaya çalışıyorlar. Alan taramalar satmaya çalışıyorlar. Bunlara kesinlikle itibar etmeyin. Size bunu satanlara deyin ki eğer ki oksiti ve minerali yendiğini iddia ediyorsanız bana yazılı bir kağıt verin deyin. Oksite ve minerale gitmene dair imzalı yazılı kağıt isteyin. Bakayım size ne diyecekler. Bakın Türkiye'nin her tarafına cihaz satan kelli felli kişiler var. %100 altına gidiyor diyorlar. %100 bakın mineral ve oksite gitmiyor diyorlar. Hadi suyla boşluğu biz hallettik diyorlar. Ya bir kere şunlara sorun ki bir kere izinli kazı yapın. Resmi kazı yapın. Ya bir kere bir şey çıkarın da biz görelim. Ondan sonra satın alalım diye. Hiçbir tanesi bir kere bir resmi kazı yaptı mı? Resmi kazının maliyeti 300-400 bin TL falan size dokunmaz. Zaten binlerce çubuk alan tarama cihaz satıyorsunuz. Ya bir tanesini bir izinli kazı yapıp da gösterin bize. Rahat rahat gönlümüz rahat olarak alalım. Arkadaşlar bakın bana bir video geldi. Bu beni gerçekten derinden çok etkiledi. Bir tane bir kullanıcım diyorum, takipçim bana bir video yolladı. 2 metreden fazla bir çukur açmışlar. Babası içeriye girmiş. Alan taramayı bakın şu şekilde döndürüyor. Şöyle döndürüyor çukurun içinde. Ve alan taramaya diyor ki küp varsa sola dön. Küp varsa sola vur. Küp varsa sola vur diye alan taramaya yalvarıyor ya. En başta çok güldüm. Sonra bu ağlanacak bir halimiz olduğuna kanaat getirdim. Bakın bizi ne hale getirdiler. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Yani şu gördüğünüz çubuklar, bakın özellikle metale gitme oranıyla bu çelik çubuklar müthiş iş yapar. Bu ikisi varken hiçbirine ihtiyacınız yok. Ha ben daha teknolojik olarak kullanmak istiyorum diyorsanız buyurun kullanın arkadaşlar. Aa, çok özür dilerim, hemen aklıma geldi.
Onu da unutacağım zannediyordum ama kusura bakmayın. Hemen onu da kısaca anlatayım. Eğer ki boşluğu, pardon özür diliyorum, boşluğu şu şekilde bayır bir yerde bulduysanız arkadaşlar, boşluğu bayırda bulduysanız ve üzerinde şöyle çakıl taşlar, bunların biraz daha büyükleri varsa orada mutlaka merdivenle girilen bir mezar odası vardır. Onu da nasıl bulacaksınız? Girişi nasıl bulacaksınız? Hemen onu da söyleyeyim. Az daha unutuyordum. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bakın şu şekilde tepenin oradan kuzeydoğu kısmından şöyle şuradan mesela şu şekilde bakın burayı tepe farz edin. Tam tepeden şu şekilde taramaya başlayın. Duvar işareti geldiği zaman, yine açıldığı zaman, duvar işareti yine geldiği zaman anlayın ki şuradan merdiven gidiyor ve merdivenin duvarlarıdır arkadaşlar. Bakın bu da çok önemliydi. Az daha unutuyordum. Burası giriştir. Ve en aşağıdan bakın duvar hareketi yapan yerin en aşağısından en başından bir 30-40 santim kazarsanız merdivenin ilk basamağına ulaşırsınız. Aslında bu da o kadar basit arkadaşlar. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim dedim. Ve son olarak toparlamaya çalışırsak yani altın değerli ve oksitle baş başayız arkadaşlar. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Oksiti yeniyorum. Benim makinem, çubuğum, cihazım kesinlikle sadece altına gidiyorum diyenlere itibar etmeyin. Lütfen siz de bana yardımcı olun. Bakın ben size anlatmaya çalışıyorum. Canhıraş bir feryatla haykırıyorum yani. Artık daha ne yapayım? Siz de bunlara prim vermeyin. Alacağınız zaman kesinlikle sorun. Yazılı kağıt isteyin. Ki daha sonra yasal haklarınızı arayabilirsiniz diye. Şimdi arkadaşlar videomun sonuna geldim. Eğer unuttuğum bir şey varsa, eksik bir şey konuştuğum bir şey de varsa lütfen bana özelden veyahut da beni etiketleyerek yazın. Ve son bir ricam daha var sizden arkadaşlar. Bu videonun başına da YouTube linkimi koyacağım. Beni de oradan takip ederseniz, ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Ve şu hatırlatmayı da yapayım. Biraz sonra bu metale giden çelik çubuklarla burada metal taraması yapacağım. Değerli veyahut da değersiz veyahut da çıkar çıkmaz, ne çıkar çıkmazsa sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ve bütün gerçekleri, bütün samimiyetimle olduğu gibi ister olsun ister olmasın her şeyi anlatacağım. Çünkü ben de aynı sizden biriyim. Sadece sizden biraz daha tecrübeliyim ve bilgi sahibiyim o kadar. Çünkü ben çubuk falan satmadığım için, herhangi bir satışım olmadığı için bunları kendime dert etmiyorum. Şimdi birazdan burada tarama yapacağım. Değerli ve değersiz ne çıkarsa onu sizinle yarın veyahut da öbürsü gün paylaşacağım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.